Güz Masalı Sanjay kimdir? Zubin Dutt kimdir? Zubin Dutt, Hintli bir televizyon oyuncusudur. sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen üçte doğdu. Yaşı otuz yedi. Tanınmasını sağlayan dizi ise Zee televizyon kanalında yayınlanan İnsaf Ka Ek Rakshak dizisidir. İnsaf Ka Ek Rakshak Hint dizisi romandan uyarlamadır. Yapımcısı ise Ekta Kapoor'dur. Dizi romanla aynı konsepte sahiptir. Keshav Pandit ünlü bir Hintli avukattır ve birçok insanın Robin Hood'udur. Birisi ona kendi yararına kullanabileceği özel bir kanun kitabı verene kadar çocukluğu boyunca belirli suçlar için hep cezalandırılmış. Daha sonra ise adaleti sağlamak, muhtaç insanlara yardım etmek için elinden geleni yapmış. Bu dizide başrolü Sava Ahuja, Keşan olarak oynuyor. Zubin ise dizide Keshav'ın en yakın arkadaşı Mangal rolünü oynuyor. Zubin, Star Plus'ın günlük dizisi Ruk Jana Nahin'de rol aldı. Zengin bir siyasi aileye mensup üniversite öğrencisi olarak gösterdiği performans için övgü aldı. Oyuncu bu dizideki karakteri için saçını kesmeyi bile kabul etmiş. Zubin, kendi mahallesinin kızı olan Chloe Fars ile sevgiliydi. beş yıl çıktıktan sonra Kasım iki bin on üçte evlendiler. Zubin, Chloe ile ilgili her şeyi sevdiğini söylüyor.